Evet, Gökhan Bey günaydın, ben sizi görüyorum.
Orkun Bey merhabalar, günaydın.
Evet, şimdi Dünya Sürdürülebilir Enerji Enstitüsü Başkanısınız. İstanbul'da ve Viyana'da yaşıyorsunuz. Özellikle ben şimdi şuradan böyle bir baktığım zaman sürdürülebilir şehirler anlamında benim vizyonum gelecek nesillerin Viyana gibi sürdürülebilir şehirlerde büyümesidir. Viyana neden böyle bir şehir? Böyle bir girelim, sonra devam edelim.
Evet, şehirleşme biraz tarihi olan bir konu. Şöyle diyorlar, bir şehir kurmak için önce bir üniversite kurun ve 200 yıl bekleyin. O üniversite içerisindeki farklı bölümler, tarım, gıda, inşaat, mimarlık, ekonomi, önce insanları yetiştirin, akademisyenleri yetiştirin, sonra onlara 200 yıl sene verin ve şehri kursunlar. Dolayısıyla biz Türkler 1071 yılında Anadolu'ya girerken Viyana şehri 971 yılında kurulmuş. Ve orada da yapı büyümesi bizdeki gibi hırçın ve vahşi olmamış. Hala Viyana'nın merkezine gittiğiniz zaman 900 senelik binalar görebiliyorsunuz. Ve dolayısıyla şehir fazla büyümemiş ve bunlar nasıl yaşanılabilir halbiliriz diye düşünmüşler, kafa yormuşlar ve bunları da bir model haline getirmişler. Ve son 9 senedir de dünyanın en yaşanabilir şehri, en akıllı şehir, Smart City kavramını da barındırıyor. Yeşil bir şehir ve buradaki know-how'ı paylaşıp bir paket haline getirmişler. Biz de Viyana'ya giden bir Türk mühendis olarak Viyana Teknik Üniversitesi Altyapı ve Belediye eğitimi alırken buralardan nasıl değerlenebiliriz diye Viyana'yı akıllı şehir yapan hocaları bünyemize kattık ve bunlarla beraber 80 ülkeye yayılan bir know-how'ı ve temsilciliklerle beraber yaymaya başladık. Viyana'nın da böyle bir özelliği var efendim.
Akıllı şehir olarak bir şehri niteliyoruz. Sürdürülebilir kavramı bizim tüm yayınlarımızda sıkça altını çizdiğimiz bir konu. Bununla da siz bir arada söylüyorsunuz. Akıllı şehir olmak için ne gibi özelliklere sahip olmak gerekiyor?
Şimdi tabii bu akıllı şehir nereden baktığınızla alakalı. Belki bu bir Allah'ın lütfudur. Herkes kimi işinden şikayetçidir, kimi çevresinden, akrabasından, oysundan, busundan. Ama hiç kimse aklından şikayetçi değildir. Çünkü herkesin bir aklı vardır ve o akla taparcasına inanır. Eğer aklından şüphe edip nasıl bir akılla geliştirebilirim diyebiliyorsa o zaman ilerleyebiliyordur. Bu anlamda akıllı şehirlere biz pek sıcak yaklaşmıyoruz. Çünkü biraz çevrim hatası gibi çıkıyor. Çünkü bunun İngilizcesi Smart City, Smart da genius, yani deha gibi bir şey aslında. Ve bunu da IT'ciler, bilgisayarcılar bunu satın aldılar. Aslında doğru kavram yaşanabilir, sürdürülebilir şehirler olması lazım. Hatta yapılan en büyük hatalardan bir tanesi Türkiye'de de var, dünyada da, İtalya'da da var. Città slow, yavaş şehir. Şehir yavaş veya hızlı olmaz. Şehir şehirdir. Yavaş da olabilir, hızlı da olabilir. Dolayısıyla şehri aslında basite indirgemek lazım. Rahat olması lazım. Fazla böyle sensörlü, dijitalli, verili bir şehir değil. Herkesin anlayabileceği, kullanabileceği basit bir şehir olabilmesi lazım. Sade olabilmesi lazım. Ve bunu da Viyana sağlamış. Bunu sağlarken de sadece ne kadar dijitalim var, ne kadar tabelam var, ne kadar levham var yerine demiş ki araçlarınızı az kullanın, enerjinizi az tüketin, binalarınız soğuyorsa ısıtmayın veya izolasyonunu sağlayın. Değişik değişik modeller var. Hatta çok ilginç bir izolasyon firmasının reklamı var. Reklamda şöyle söylüyor. 2-3 tane komşu bir araya gelmişler ve diyorlar ki senin ısıtma giderin ne kadar komşu diye söylüyor. Diyor ki benim ısıtma giderim bu ay 30 euro. Öbürküsü diyor ki ben evimi izolasyon yaptırdım, evimin ısıtma gideri 26 euro. Anlatılmak gereken şey şu, Türkiye'de son kullanıcılar ne kadar enerji tükettiklerini, niye tükettiklerini sorgulamaları lazım ve devlet politikaları da buna da izin vermesi de lazım. Yok, çünkü herkes bunu bilmek zorunda da değil.
GÖKHAN YILDIRIM Dünya Sürdürülebilir Enerji Enstitüsü Başkanı ile konuşuyoruz. Gündemimizdeki konular. Bu arada yüksek lisans tezinizi biz buna yakın bir konuyla dün konuştuk. Hemen altını çizeyim. Trafik planlamasında ekolojik ayak izi kullanımı. Bizim de dün ana başlıklarımızdan bir tanesiydi ve bu yöntemle İstanbul ve Viyana arasındaki yolcu trafiği yapısı karşılaştırılması. Ben sizin cümlelerinizden şu aklımda kaldı. Akıllı aslında bizde biraz da olumsuz kullanılan bir sıfattır hakikaten. Ya çok akıllı bu falan gibi. Akıllının kullanımından vazgeçip yaşanabilir, sade, simple, basit, kolay. Yani dışarıdan o şehri hiç bilmeyen bir kişinin gitmesi, havaalanına, işte ulaştığı yere inmesi ve indikten sonra hayatını çok kolay şekilde hiç tanımadığı ilk gün orada olmasına rağmen Kolay şekilde gelişmesi. Şimdi Viyana bunu iyi yapan şehirlerden bir tanesi. Avrupa'da, dünyada örnekleri var. Ülkemizde durum nasıl? İstanbul'da durum nasıl? Ki siz bu çerçevede de yine çalışmalarınız var. Oradan devam edebiliriz.
Tabii. Yani şimdi burada şu şöyle yapmış, bu böyle yapmış, şu şöyle olmuş, bu böyle olmuş girersek biraz hoş olmaz. Yani burada aslında bu bilincin oluşturulması için ben yaklaşık 20 seneden beri Viyana'dayım. Bu bilinç anca bence bende ilk 5 seneden sonra oluştu. Yani bu bir kolay değil, bu kültür. Yani kültür aslında geçenlerde hanımla beraber Paşabahçe'nin önünden geçtim. Orada bir kültür tabelası vardı. Şey yazıyordu. Kültürü tanımlıyor. Kültür diyor ki okuduklarınızdan, yaşadıklarınızdan aklınızda kalandır. Şimdi biz şunu söyleyeyim, yani almış olduğumuz gıdalardan, okumuş olduklarımızdan, bu televizyon fikriniz de çok güzel ve çok ilginç. Çünkü insan ne kadar aklında kalabiliyorsa, o kültürü ne kadar hayat gayesi yapabiliyorsanız, eğer kas gücünüz, akıl gücünüz, ekonomik gücünüz yetiyorsa o zaman kral sizsiniz. Ama işte bunu düşünüp bu kültürün burada oturması da 2 dakikada olmuyor. Mesela Avusturya'da yetişen bir çocuğa 3 yaşından itibaren çöpleri anlatıyorlar. Niye ayrıştırman gerektiğini anlatıyorlar. Bizde mesela sıfır atık kısmı vardı. Ona da biraz eleştiri getireyim. Sıfır atığı yapan arkadaşlarla görüştük. Çoğu IT'ci, bilgisayarcı. Dediler Gökhan Bey niye karşısınız? Dedim karşı değilim ama yani yolun yok, Ferrari getiriyorsun. Yani önce sıfır atıktan önce bir, ama biz bunun İngilizcesi zero waste dedi, doğru zero waste ama önce zero'dan adamlar 50 sene boyunca waste, atık konusunu işlediler. Sonra bu atığın sıfırına geçtiler. Sen eğer Türkiye'de önce bir atık bilincini bir oluştur. Atıktan sonra ikinci aşama atığı nasıl azaltabiliriz? Üçüncü aşama sıfır atığa geç. Ama ikisinin arasından A, B, C, D, E, F'yi işlemeden, öğretmeden A'dan direkt P'ye atlarsan ikisinin arasındaki o boşluk, o gap biraz sıkıntı yaratıyor. Çünkü o zaman da insan herkes de kendisine göre doldurmaya çalışıyor. Biraz orada biraz şey var ama o da tabii gelişmekte olan ülkelerin maalesef boşluğu. Ne yapmamız lazım? Şikayet etmeyeceğiz. Çok koşmamız lazım ve şeyler lazım, danışmanlar lazım, koçlar lazım. Bir de düzgün ve o yüzden biz bu enstitüyü kurduk. Amacımız da Avrupa'nın yapmış olduğu hataları, yani gelişmekte olan ülkelerin yapmış olduğu hataları tekrarlamazsak daha çabuk gelişiriz, daha çabuk ilerleriz. Yani o kültürün oturması 2 dakikada olmuyor. Yani ben 10 sene sonra sushi'yi sevdim. Ama 10 sene önce ben sushi'yi sevmiyordum. Yani bir kere, iki kere, üç kere, 3 sene sushi yemekle sushi'yi sevemiyorsunuz. Böyle bir kavram da var.
Benim için de hemen hemen aynı şekilde oldu. Şimdi evet, yani bu kavramları tekrarlayarak, hayatiliğinin altını çizerek, sizler gibi bu işi yaşayan, takip edenlerle ekrana gündeme getirerek biz de bir bilinç oluşturalım istiyoruz. Dün başladık, bugün oluştu, yarın uygulanıyor. Olmaz tabii, bu belli bir süreçtir. Bu süreçte biz de sabırla bu şekilde devam edeceğiz. Akıllı şehirler ve dijitalleşme nasıl olmalı? Böyle bir başlığımız var. Siz de girişte kullandınız.
Evet.
Yani sadece dijitalleşerek de olmaz diye ama anladığımız kadarıyla dijitalleşmenin de önemli bir yeri var.
Hayır, bu çok ilginç. Yani bu şu an biz hem Türkiye'deki DSİ'nin Sürdürülebilir Akıllı Şehirler Derneği ile belediyelerle görüşüyoruz. Yani akıllı şehirleri bu IT'ciler, yani o şu önce soru bir, bu akıllı şehirlerde birincisi kimler ilgileniyor? Kimler ilgilendiğini söyleyeyim, bilgisayarcılar ilgileniyor. Peki bu akıllı şehirlerde çözüm sağlayan kimler olması lazım? İnşaat mühendisi, şehir planlamacısı, mimarlar. Dolayısıyla bu akıllı şehirleri savunanların hangisi bu özelliğe sahip insanlardan kuruluyor? Yani generallerden bahsediyorum. Dolayısıyla bilgisayarcılar bu konuda bayağı bir yoğunlar. Ama bu şeye benzetiyorum ben. Sen eczacı kalfasısın ama eczacı değilsin. Dolayısıyla planlamacıların bu akıllı şehir kısmına girmesini istiyorum. Tamam, bir yanlış yapıldı. Tercüme olarak Smart City. Bunda bilgisayarla uğraşan IBM, HP, bütün yazılımcılar satın aldı. Yani bunun esprisi de şu. Mesela Gökhan bugün 120 kiloysa siz bana veri veriyorsunuz. Yarın 121'im, öbür gün 119'um ve bir IT'ci olarak diyorsunuz ki sizin 3 tane veriniz var. Ama bana ne kadar enerji tüketmem gerektiğini, ne kadar hareket etmem gerektiğini söylemiyorsunuz. Burada böyle bir boşluk var. Ben bu programı yapan arkadaşlarla konuştuğum zaman IT'cilerle kabul ediyorlar ve diyorlar ki bizim konumuz değil. Senin konun değil ama karşı taraf bunu bilmediği için sen bu bilgiyi veriyorsun. Dolayısıyla dijitalleşmeyi biz yanlış anlıyoruz. Mesela bir örnek vereyim. Türkiye'de ismini söylemeyeyim. Bir şehir var. K harfiyle başlıyor. Akıllı şehirlerle alakalı. Bana dediler Gökhan Bey biz şunu yaptık. Dedim ne yaptınız? Efendim dediler biz 4 tane verici istasyonu kurduk. Bu verici istasyonuyla kente gelen Uruguaylı, Portekizli, Çinli, Japon turistlere Uruguayca, Portekizce, Çince ve Japonca free Wi-Fi sistemi sağlayıp Şeyh Şahmani Hazretleri Türbesi'ne nasıl gidilir, mezarlığa nasıl gidilir diye bir akıllı çözüm sunduk. Kimlere? Kente gelen Uruguaylı, Portekizli, Çinli ve Japon turistlere. Yani Türkiye'de herkesin bir aklı var. Herkes kendi aklınca bir çözüm uygulamış. Dolayısıyla burada yapılan en büyük hata Akılda bir sıkıntımız yok. Akıllı şehrin aklını almışlar. Herkes kendi aklını satmış. Yalnız şehrin akılla değil, şehrin mesela örnek vereyim. Şehir diyebilmesi lazım ki sen bugün arabanı kullanma. Sana öyle bir yaya yolu yaptım ki sen yürüyerek git. Sana öyle bir bisiklet yolları yaptım ki sen bisikletinle git. Ve müteahhitler öyle demesi lazım ki sana öyle bir ev yaptım ki enerji tasarrufu sağlıyorsun. %60, %70 LED lambalarıyla oluşturduk. Enerjiden tasarruf sağlıyorsun. Belediye de öyle diyebilmesi lazım ki sana sensörlü çöp tenekeleri yerine 2-3 tane farklı çöp tenekeleri koyduk. Biyosunu ayırdık, kağıdını ayırdık, metalini ayırdık ve dolayısıyla biz geri dönüşümden para kazanabiliyoruz. Böyle uzun vadeli, belki ilk başlarda biraz ekonomik olmayabilir ama uzun vadeye yaydığınız zaman güzel çözümler sunan çözümler sunmanız lazım. Maalesef dijitalleşme adı altında 2 veri verdik, 3 veri verdik. Bunu yansıtıyordunuz. Yani Gökhan Bey'in kilosu 119, 120, 121. Bunu siz Gökhan Bey'e veriyorsunuz. Gökhan Bey bu veriyle ne yapacak? Trafikten örnek vereyim. Bizim bir arkadaşımız, Metin Bey kardeşimiz Göktürk'te oturuyor. Bakırköy bizim Türkiye ofisimize geldi. Ve Göktürk'e gitmek için tabelaları kullanıyor. Diyor ki bugün tabela Göktürk'le Bakırköy arası akıcı değil, çok yoğun. Ama yoğun da olsa, boş da olsa Metin Bey Bakırköy'den Göktürk'e gitmek zorunda. Yani o tabelanın okunması ona pek bir şey sağlamıyor. Yani o tabeladan korkup Metin Bey Bakırköy'de konaklamıyor gibi gibi düşünebilirseniz böyle bir şeyi var bunun akıllı şehirlerin. Yani fayda analizini kullanmamız lazım. Kime ne fayda sağlıyor? Kime ne etkisi var? Kısa vadede, uzun vadede. Ve bunların da aslında bir anlamda devlet politikası, belediye politikası olması lazım. Biz ona şey diyoruz, akıllı sorular sorup akıllı cevaplar alınabilmesi lazım. Ama sadece dijitalleşmeyi kullanıp da şey olmaması lazım. Biz akıllı şehir yaptık kavramını kullanmamaları lazım. Bunun örnekleri var. Best practice, en iyi yöntemlerle beraber sadece Viyana değil, Barcelona nasıl çözmüş, Kopenhag nasıl çözmüş, biz bugün Kopenhag'la beraberiz, Helsinki nasıl çözmüş. Bu gerçekten bunlar öğrenilebilir ve bizim de amacımız bunlar bunu nasıl çözmüş? Gerçekten Avrupalı dijitalleşme adı altında sadece veri mi sağlamışlar? Yoksa mesela bugün eşimle beraber konuştuk. Frankfurt'ta Araçları otomatik bir şekilde yerin altına almışlar ama dijital bir sistemle almışlar. Dolayısıyla dijitalleşme amaç olmaması lazım, araç olması lazım. Biz bunu karıştırıyoruz. Ve karar vericiler de bunu bilmedikleri için de bu eczacı kalfası dediğim IT'ciler, hatta şeyi de söyleyeyim, yani Türkiye'nin soru da aslında basit. Ulusal ve akıllı şehirler stratejisini yazan kişi, sorun bakalım, IT'ci mi, şehir planlamacısı mı? Ya basit yani. Bu planlamaları çıkaranlar kim? Ana konuları kim? Uzmanlık alanları ne? Onu sorun yeter yani. Başka da bir şey de demiyorum.
Çalışmalarla ilgili teknoloji, işte IT'ciler dediğiniz ekibin araç olması lazım. Yani ana konu o değil, o tüm bu hedeflere ulaşılması anlamında yardımcı kişiler olması lazım. Bizde akıllı şehir dendiği zaman herhalde bu biraz akıllı smartphone'lara gidiyor kafa. Herhalde öyle oluyor. İyice her şey teknolojik olsun ve tamamen oraya doğru gidelim. Aslında hedef hareket bunun tam tersi. Bu anlamda yine sizin de gündeminizde olan, dünyanın da gündeminde olan, ben de 2003 yıllarında 2 yıl İtalya'da yaşamıştım. İtalya'dan çıkan bir kavram var. Yavaş şehirler diye. La città, İtalyanca'da şehir demek. Slow'u da ekleyip işte yavaş şehir. O da yani ben 20 yıl önceden tabii bahsediyorum. 90 değil mi? 99-2000 o civarda çıkmış olması lazım. Bu kavramı da biz hayatımıza nasıl alabiliriz? Biraz hani koşturmadan uzak, belki pandemiyle birlikte biraz bir daha küçük şehirlere, daha sakin hayatlara, daha minimal hayatlara bir özeniyor gibi oldu insanlar. Acaba devam edecek mi bundan sonrasında? Biraz da bu yavaş şehir hareketinden bahsedelim Sayın Yıldırım.
Şimdi buna da başka bir örnek vereyim. Türkiye'nin sayılı mimarlarından Çelik Bey'le biz görüşüyoruz. Çelik Bey Türkiye'de güneş enerjisi, solarla alakalı bir şeyler yapıyor. Bir Antalya'da bir proje yapmıştı. Projenin adı Güneş Ev. Efendim dedim, Güneş Ev, niye Güneş Ev dediniz? Ben bir de biraz şeyimdir. Yani insanlara salak sorular sorup akıllı cevaplar almayı seven birisiyimdir. Biraz provoke de edebilirim o alanda. Çünkü bilginin çıkması
Şehircilik de tam odur aslında. <laughs> Evet.
için kafanın çalışması lazım. Biz de kafamızdan çok her başka yerlerimizi kullanıyoruz. Benim pek fazla saçım olmadığı için fazla saçla da oynayamıyoruz. Şimdi Çelik Ergezen Bey'le tartışırken efendim dedim, niye güneş ev dediniz? Ya Gökhan Bey, işte güneşi, evin enerjisini biz çatıya koymuş olduğumuz panellerle güneşten elde ettik. Peki dedim, yani eğer çöpten enerji elde etseydiniz, waste to energy kısmından, mesela Viyana'nın 1/3'ü çöpten enerjiyle ısınıyor. Çoğu kimse bilmez, Viyana Devlet Hastanesi'nin soğutma sistemini yapan hoca da bizim enstitüde. O da çöpten enerjiden soğuyor. Yani sadece ısınma değil, ters ozmoz yöntemiyle soğutmayla yapılıyor. Danimarka'nın %5'i toplam enerjisi. Tabii bu toplam enerjisinden de şunu kastediyorum. Konutların enerjisinin %5'i, ulaşım enerjisinin %5'i, binaların enerjisinin %5'i, tarımın %5'i gibi Toplam ülkenin enerjisinin %5'i çöpten enerjiyle sağlanıyor. Dolayısıyla burada farklı bir kavramlar var. Cittaslow da birazcık buna da benziyor. Şimdi ben Çelik Bey dedim ki eğer dedim siz güneşten enerji, güneş ev dediyseniz çöpten enerji deseniz çöp ev mi diyeceksiniz? Bozuldu. Sırtını döndü. Birazcık alıngandı bizim ters sorulara biraz alınıyoruz. Dolayısıyla Cittaslov'da da bu aynı şekilde gelmek istiyorum. Şehir yavaş olabilir ama şehir bazen hızlı da olabilir. Yani bir kongre yaptınız, bir toplantı yaptınız veya ne bileyim bir mesela Bodrum'un şu an değil ama yaz nüfusuyla Bodrum'un kış nüfusu bir değil. Dolayısıyla siz Bodrum'a diyemezsiniz ki yavaş şehir olmak zorundasın. İnsanlara eğlenme diyemezsiniz. Dolayısıyla şehire sıfat takmak, ben bugün yavaş olabilirim, basket oynadım uzun zamanlar, hızlı da olabilirim. Ama ona şehir karar vermemesi lazım. Dolayısıyla yavaş şehir deyince mesela Seferihisar bana emekliler şehri gibi geliyor. Hiç gidesim yok mesela. Yani ama Bodrum'a gider miyim? Bodrum'a giderim. Hareketli bir şehir. Öyle düşünün. Yani şehre koymuş olduğunuz sıfat size şehrin karakterini etkilememesi lazım. Şehir hem sakin olabilir hem hızlı da olabilir. Yani buna o zaman mesela ben şeyle karşıyım. Yani Women Entrepreneurs, kadın girişimciler. Beni bir toplantıya çağırmışlardı. Kadın girişimciler forumu. Ya dedim Zeynep Hanım ben gelemem. Ben yazmışsın zaten kadın girişimciler forumu. Ben kadın değilim, katılamam. Gerçekten de yok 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 abi sadece kadınlar yok. Gittik %98'i bayandı. Dolayısıyla böyle ayrımcılar, pozitif ayrımcılığa tarafım ama sıfat getirdiğiniz zaman kadın girişimciler, kadın forumları veya yavaş şehirler dediğiniz zaman insan biraz düşünüyor. Düşündürmemesi lazım şehrin. Sade ve basit olması lazım. Ben bir şehre gittim, sakindi. Ben bir şehre gittim, hızlıydı. O bırakın onu siz kendiniz alın diye düşünüyorum.
Bir haber için Oslo'ya bir Türk gazeteci grubuyla gitmiştik. Biraz da aslında bu genetik ve kültürel de bir konu. Yani o yavaşlık ve hızlılık, tabii siz biraz daha farklı boyutla baktınız ama birçok, yani benim çok hoşuma gitti tabii. Yani ilk kez gitmiştim Norveç'e. Birçok gazeteci arkadaşımız ya burası çok sıkıcı, biz burada yaşayamayız şeklinde görüş bildirmişlerdi. Tabii yani yavaşlığın, sakinliğin, boşluğun ötesinde tabii siz başka bir şeyden bahsediyorsunuz. Ama bizim yani kültürel yapı gereği biraz o tarafa geçmemiz zor gibi gözüküyor. Ama yine de uygulamaları var. Mesela burada bakıyorum Seferihisar bu şekilde bir şehir olarak nitelenmiş.
Yani büyük şehirlerde biraz zor. Yani bizim koşturma içinde burayı yakalamamız zor ama
Ben şehri severim. Yani Taksim'i severim, Eminönü'nü severim, Galata'yı severim, Üsküdar'ı severim. Yani şehri severim, pazarı severim, balıkçıları severim. Dolayısıyla hareketi severim. Bizim hanımla yapmış olduğumuz bir yürüyüş aksı var. Nişantaşı, Taksim, Galata, Karaköy. Yani ama hiç ne bileyim bir sakin bir yere gidip yürüyüş yapmak. Ben şehri seviyorum. Şehrin renkli olması. Dün mesela hanımla beraber gittik, galerileri gezdik, resim galerisine baktık. Sonra balık aldık. O kargaşa, ayaklarımıza su geldi. Ondan sonra tatlı aldık. Yani vapurla geçtik. Yani o şehrin yaşanması gerçekten güzel. Onun için yavaş veya hızlı yani kısıtlamamak lazım bence.
şey gibi oluyor herhalde. Yani yaşadığın yerin biraz tadını çıkarma, anlamını, değerini bilme. Dünyanın en güzel şehirlerinden. Şimdi bir tarafta Avrupa var, bir tarafta Asya kıtası var. Ortadan da masmavi su akıyor. Yani bu herhalde dünyada birçok bölgede böyle bir şeye rastlamak zor olur ama oradan geçerken işte o vapurlarla, motorlarla işte onun tadını çıkarma anlamında biraz bilinçten ben bahsediyorum. Yoksa şehir hızlı da olabilir ama siz o yavaşlığı kendiniz yaratabilirsiniz. Bir de yine sizin başlıklarınız içinde olduğunu gördüğüm sürdürülebilir köy kavramı var. Ondan da bir bahsedersek bu şekilde devam edebiliriz.
Şimdi aslında bu bizim vizyonumuz, hayalimiz. Avrupa'da çok örnekleri var. Ve burada aslında yani şöyle bir, ben ilk başlarda çok şaşırmıştım. Avusturya'nın güzel bir dağ köyündeyiz. Kocaman traktörler düşünün ama yani benim boyum kadar bir traktörler, tekerlekli ve şey gibi çiftçi bir çocuk kullanıyor. Sanki Mercedes kullanır gibi, Audi kullanır gibi kullanıyor. O kadar zenginler ve Avrupa Birliği'nden fon alıyorlar, işte dinlenme tesisleri var ama köy demezsiniz şey gibi bir yer. Yani tatil köyü gibi bir yer. Kemer Country gibi bir şey aslında yani baktığınız zaman. Sonra tabii biz bunu enerji konusunda incelemeye başladık. Ve oradaki insanlarla falan bir görüşmeye başladık. Sonra baktık ki şehir, köy daha doğrusu kendi kendini sürdürüyor. Nasıl sürdürüyor? Bir, tarımla uğraşıyor. İki, hayvancılıkla uğraşıyor. Ve bu tarım ve hayvancılıkla geçinimi sağlıyor. Bunlardan tarım ve hayvansal atıklarından biyogaz, biyokütle elde ediyor. O elde etmiş olduğu biyogaz ve biyokütle ile kendi evinin ısıtmasını, soğutmasını sağlıyor.
Kendi tarlasının gübresini sağlıyor. Kendi ürünlerinin organik olduğunu sağlıyor ve bunları organik ürün diye 3 yerine 6 euroya satıyor. Avrupa Birliği'nden fon alıyor ve bunlarla beraber diyor ki benim yaşamış olduğum yer cennet. Ben hiçbir zaman büyük bir şehre gitmek istemiyorum. İstanbul, Ankara, İzmir gibi. Ve inanın şey gibiler yani nasıl diyeyim? Yani o tipleri ancak İtalya'da, Milano'da görürsünüz. Yani İtalyandır, şeydir. Yani o köylü, ben köylüyüm diyor ama kendi ekosistemini kurmuş, kimseye ihtiyacı yok. Bir de şey, yani ekoturizm adı altında insanlar oraya gidip gelebiliyor. Biz de dedik ki biz bunu Türkiye'de gerçekleştirebilir miyiz? Çünkü bunun örneklerini gördük. Viyana'da var, Güsüm şehri var. Hatta birkaç tane daha model var. Nasıl yapıldığını gerçekten inceledik. Ve bunların yapılabileceğine inanıyoruz. Ve bunların da Türkiye'de artık bu pandemide de biliyorsunuz insanlar 4 kutu odada sıkılmaya başladılar. Hatta hafta sonları tatil kentlerine, tatil köylerine gitmeye başladılar ki en azından biraz hareketlilik sağlayalım. Ve açıkçası bundan sonra artık insanların dairelerde oturacağını pek düşünmüyorum. Bahçeli, kendi kendine yetebilen, hatta öyle ki 2000-3000 kişilik bir sistem var ama sitenin atığını kendin arıtabiliyorsun. Sitenin enerjisini kendin ayarlayabiliyorsun. Sitenin geçimini işte tarım ve hayvancılıkla düzgün bir şekilde yapabiliyorsun. Ve bunları da benim niyetim açıkçası köylüyü de bu bağlamda eğitmek, endüstriyel tarımla, endüstriyel hayvancılıkla beraber onları organik ürünlerini satmasını sağlamak, hem ticari gelir sağlamak hem de aynı Zülfü Livaneli'nin dediği gibi doğduğu yerde ölen insanlar, yani insanların doğmuş olduğu yerde kalmalarını sağlayacağız. Yani benim ne işim var Viyana'da, sizin ne işiniz var İtalya'da gibi. Yani <laughs> dolayısıyla kendi bulmuş olduğumuz bölgenin değerini bilip katkısını arttırabilirsek ve onu da çekici hale getirip o kurumsal kimlik, Sitta'nın slow'u, smart'ın akıllısını alacağımıza ya kardeşim kendine göre bir şehir kur ve bu şehirde sürdürülebilir olsun. Yapılabilir mi? Yapılabilir ama istenmesi lazım. Yani bir delinin de bunları uyandırması lazım. O deli de biz oluyoruz azıcık. Yani birazcık talip olmuş olduğumuz yerde bu. Kabaca.
Peki, çok kapsamlı konuştuk. Çok da <clears throat> güzel bir noktaya geldik. Bundan sonra sık sık birlikte de oluruz. Pandemi süreci sonrasında burada stüdyoda da sizle birlikte olmak isteriz.
İnşallah.
GÖKHAN YILDIRIM, Dünya Sürdürülebilir Enerji Enstitüsü Başkanı. Çok teşekkürler. Yeniden görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Sağ olun Orkun Bey. Teşekkür ederim.